Elimde çok güzel şekerler var. Vay canına, bunları kim alacak? Hii, İkisini de aldı Elif. Poyraz Ali alamadı. Ama şekerlerim bitmedi. Elimde çok güzel iki tane şeker var. Vay canına. Aa, onlar da gitti, ruj şekerler. Onları da aldı götürdü Elif. Olamaz. Ellerim boş kaldı. Ama şekerlerim bitmedi. Elimde çok güzel bir tane şeker var. Vay canına, Toy Box misket şekeri. Olamaz. Elif onu da götürdü. Ellerim boş kaldı. Ağlama Poyraz Ali, şekerlerim bitmedi. Elimde çok güzel iki tane şeker var. Vay canına. Bunların ikisi de çok güzel. Harika. Aa, onlar da gitti. Elif onları da götürdü. Ağlama Poyraz Ali, şekerlerim bitmedi daha. Elimde iki tane çikolata var. Biri şemsiye, biri de külah çikolata. Aa! Olamaz, onlar da gitti. Ellerim boş kaldı. Ama şekerlerim bitmedi. Elimde çok güzel bir şeker var. Olamaz. Aa, Elif ne yaptın? Onlar da gitti. Elim boş kaldı. Ağlama Poyraz Ali, şekerlerim daha bitmedi. Elimde çok güzel şekerler var. Vay canına, Toy Box. Olamaz. Onlar da gitti. Ellerim boş kaldı. Ama şekerlerim bitmedi. Elimde bir tane sürpriz yumurta var. Bunu kim alacak acaba? Ve olamaz. Yine Elif kazandı. Ama şekerlerim bitmedi. Elimde üç tane çokomel var. Vay canına, hem de çilekli. Olamaz. Onlar da gitti. Ellerim boş kaldı. Ve şekerlerim bitti maalesef. Acaba şekerlerim nereye gitti? Hemen bulalım o hırsız neredeymiş? Vay canına. Yatakta uyuyakalmış. Süper. Evet, nereye sakladı acaba onları? Hii, masanın üstüne koymuş benden aldıklarını. Poyraz Ali. Koş koş. Hemen bunları götürelim. Hii, bu ikisi en güzeli. Ay, ben bunları nasıl taşıyacağım o uyanmadan? Poyraz Ali yardım et. Sen de tut bakalım. Hii, uyanıyor. Olamaz, kaçalım. Hangisini alırsak kârdır. Eyvah, öksürüyor. Ben kaçıyorum, bunlar bana yeter. Sen de orada uyuyakal öyle işte. Ha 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 ha. Hayır, gelme peşimden. Vermeyeceğim. Olmaz. Bırak, vermeyeceğim diyorum. Benim şekerlerim. Alamazsın, hayır.
Olamaz, içine canavar girdi.
Olur.
Hepsini senden geri alacağım, merak. Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
Odamızı topluyoruz.
Çocuklar bakın süt getirdim. Çilekli süt kim ister?
Ben.
Hadi gelin bakalım salona, gelin bakalım.
Ben.
Gelin bakalım, elimde üç tane çilekli süt var. Bakalım biz kaç kişiymişiz. Oturun bakalım şöyle. Heh, geçin bakalım şöyle, oturun oturun oturun. Ay Poyraz da oturdu annem ya. Canım benim ya. Oturun bakalım şöyle. Bu senin. Bu senin. Ay düştü, bu da senin. Poyraz'a kalmadı mı? Aa, senin sütün nerede? Poyraz? İnanmıyorum, eksik kalmışız.
Ablamınkini al, benimkini niye alıyorsun?
Eksik kalmışız.
Hoppa.
Aa, eksik kalmışız ya.
Hoppa. Hoppa.
Tüh.
Abla.
Poyraz'ı almamışız. Poyraz'ı almamışız çocuklar ya. Poyraz. Poyraz bırak, gel gel. Poyraz. Gel, başka bir şey alacağım sana. Gel gel. Gel sana başka bir şey verelim Poyraz. Poyraz sana yok mu?
Annem izin vermiyor.
Ay Ammar git, git masada otur iç. Yürü masaya. Git masada otur iç Ammar. Hadi masada oturur musun? Gidin masada oturur musunuz? Hadi Poyraz almasın elinizden. Ben ona başka bir şey alacağım. Oturun bakalım siz, için bakalım sütünüzü. Heh, şöyle geçin bakalım masaya. Geç geç, Poyraz'a kalmamış ya. Niye Poyraz'ı almadık ki? Yanlış hesap etmişiz. Annem ben sana başka bir şey vereyim, olur mu? Poyraz bekle oğlum. Poyraz bak ben sana ne vereceğim biliyor musun? Ay lahmacun varmış burada. Al bakalım, bu lahmacun da senin olsun. Heh. Aa, yere attı.
Al o zaman bunu al al.
Evet kek.
Yere attı lahmacunu. Tüh. Onu da açamayız. Aa, keki de yere attı, görüyor musunuz çocuklar?
Diyor, diyor, diyor.
Dur şunları alalım da yerden şöyle. Heh. Ayağımıza takılmasın. Poyraz bekle, ben sana başka bir şey getireceğim, tamam. Ay burada Poyraz'ın ısırdığı elmalar var. Dur elmalardan bir tane vereyim. Al bakayım oğlum. Ya elmayı da yere attı, görüyor musunuz çocuklar?
Her şeyi yere atıyorsun.
Ya biz niye Poyraz'ı almadık ki süt ya?
Lollipop var mı? Lollipop.
Yok, o da yok maalesef. Ne yapacağız şimdi ya? Tamam dur dolaba bakayım ne varmış dolapta, dur bakalım. Poyraz'ın sevebileceği bir şey var mı acaba dolapta ya? Yok ya. Poyraz bunları da sevmez ki ya. Ne vereyim ben şimdi ona? Dur bir tane küçük domatesten vereyim dur. Poyraz'a bir tane küçük domates getirdim. Heh, al bakalım, bu da senin olsun. Poyraz.
Atar o yere.
Al bakalım o da. <gasps> Ya onu da atıyor, onu da istemiyor. Ne yapacağız şimdi? Tamam gidin koltukta için.
Nimet yere atılır mı?
Tamam hadi gidin koltukta için, gidin. Ver diyor ya, başka da yok ki süt. Poyraz kim gitsin? Hadi birisi markete gitsin çocuklar Poyraz'a süt almaya. Kim gidiyor?
Elif'le ben gideriz.
Ben giderim ben.
Elif'le ben gideriz.
Tamam hadi gidin.
Sen nereye gidiyorsun?
Tamam hadi gidin.
Ben ablamdan
Ben.
Ya Poyraz Ali gel başka bir şey alalım seninle, gel gel. Gel annem gel. Dur dur bir dakika dur ya. Bir dakika ya, çekmeceye bakacağım. Belki burada var mıdır acaba süt falan? Yok. Aa, burada da yok. Poyraz bunları da sevmez ki ya. Ay burada da değişik değişik şekerler falan var ama. Neyse dur. Ay Poyraz'a bunu mu versem acaba ya? Poyraz anneciğim bir şey buldum sana. Vay canına, Hello Kitty'li bir çikolata buldum. Çok güzel.
Aa.
Hadi gel açalım.
Açalım mı?
Ver.
Anne Hello Kitty'li çikolata mı buldun?
Evet, Hello Kitty'liymiş. Baksana Elif üstüne. Görüyor musun?
Aa!
Hello Kitty'li çikolataymış ya. Hello Kitty yazıyor bir de üzerinde, biliyor musun? Hadi bakalım burada Poyraz Ali'yi açalım bu çikolatayı. Abisi aç bakalım. Aç Amar abisi ama kimse yemiyor.
Ver bana ver.
Tamam mı? Hiç kimse yemiyor.
Ver açayım ver. Ver açayım.
Ver Amar abisi açsın.
Bak ağzına mı açacağım ver.
Ağzını açamazsın. Dur Amar abisi açsın bakalım. Heh. Aç bakalım. Oo Amar ver ver ver. Ver gerisini biz açarız. Oo çok güzel. Poyraz'a en güzeli geldi çocuklar, gördünüz mü?
Evet.
Anne ben Hello Kitty'yi aslında seviyorum ama Kuromi daha güzel.
Evet yani. Ben ben sevmiyorum.
Kromili yok maalesef. Çok güzel bir çikolata
Kuromi de sevmiyorum.
Ben Hello Kitty seviyorum.
geldi sana annem.
Kuromi hiç sevmem.
Süt yok ama çok güzel de bir çikolata var. Bir şey söyleyeceğim.
Ben de seviyorum.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bakın bakayım bana. Çocuklar biliyor musunuz ya, ben bir kere süt almıştım ya. Bunun aynısını dolaba koymuştum. Eğer kimse içmediyse o süt hala dolaptadır. Vay canına.
O zaman haksızlık oluyor.
O zaman haksızlık oluyor. Bu arada hem çikolata hem de süt oluyor.
Poyraz'a hem çikolata hem süt.
Ne diyorsunuz ya, bir tek tek konuşun
Hile.
Hile.
ya. Ne diyorsunuz ya?
Poyraz'a hem çikolata
Anne bir dakika.
Evet.
bir de süt.
Hem de süt.
Ama Poyraz küçük değil mi? Hadi bakalım şimdi bakalım. Acaba o süt yerinde duruyor mu? Ben o sütü şuraya... Aa, aa evet.
Elif onu içti, Elif onu içti.
İşte böyle buldum.
Aa, içmedi mi?
İçmemiş. Poyraz'a süt de geldi. Aç bakalım şunu Ammar abisi, aç bakalım. Poyraz'ın sütünü de açalım. Poyraz'ın hem çikolatası var Hello Kitty'li.
Al, al.
Hem de sütü var.
Biz de çikolata istiyoruz.
Çok güzel. Hayır, size çikolata maalesef kalmadı.
Anne, anne, anne bir, bak bir bakabilir miyim o çikolatayı?
Tamam göstereceğim bir dakika. Açtın mı abisi, verdin mi?
Anne
Açtım.
Poyraz sevdin mi?
verir misin be? Anne bir bakacağım.
Hayır veremem anneciğim. Poyraz'ın. Poyraz'ın bu, hayır.
Anne ama geri vereceğim zaten.
Bak ısırırsan falan gerçekten ağlar.
Anne ısırmayacağım.
Tamam al o zaman bakalım. Elif sakın ısırma.
Hadi bölüşek, hadi gel bölüşek.
Elif hayır.
Isırmayacağız ki, koparacağız.
Ağlatacaksın. Elif ağlatma kardeşini. Lütfen verir misin?
Ağlamıyor, o onunla uğraşıyor.
Elif. Aa sütü dökmüş. Poyraz iç. İç bakalım Poyraz. Poyraz sütü içer misin? İç. Evet içiyor. Elif çikolatayı verir misin? Elif verir misin çikolatayı? Hayır. Bu Poyraz'ın çikolatası.
Annem. Annem.
Poyraz al. Ver bakalım sütünü. Hop. Poyraz çikolata da yiyor. Oh, çok güzel ya. Afiyet olsun Poyraz'a. Değil mi annem? Çok sevdi, çok beğendi çikolatayı. Aferin benim oğluma. Çok akıllı olduğu için Poyraz bir ödül daha hak etti benden. Şimdi Poyraz'a bir ödül daha vereceğim.
Oho.
Ama haksızlık.
Acaba Poyraz'a başka ne versem?
Bize de ver. Bize de iki tane daha.
Pasta mı versem acaba ya? Dur bakalım dolapta pasta var mıydı acaba? Açalım bakalım, şöyle bakalım.
Normal kırsak mı?
Pasta! İşte burada bir dilim pasta. Sadece bir dilim kalmış.
O zaman o da bize.
Bu da Poyraz Ali'nin pastası.
O da bize
Bir dakika durun ya. Hii, vay canına. Üç tane çatal getireyim de neyse beraber yiyelim. Hadi bakalım. Çatallar nerede? Şurada olması
çikolata
Poyraz yemeyecek, biz üçümüz
lazım.
Poyraz hem pasta yesin hem de evet kaşık da alalım şöyle.
Hem de kaşıkla alalım şöyle.
Çok da güzel bir pasta biliyor musunuz?
Poyraz'ın çikolatasını aldım.
Alın bakalım. Heh, hadi herkes gelsin pastasını da yesin bakalım çocuklar. Çok güzel bir pasta. Ver bakalım Poyraz, şöyle kaşığını dolduralım annem. Al bakalım.
Eli.
Heh, Poyraz ye bakalım. Aferin sana. Ay çikolatayı yere dökmüş. Çocuklar çikolatayı da yere dökmüş Poyraz Ali, biliyor musunuz?
Hayır biz de.
Siz mi aldınız? Tamam hadi çikolatayı siz yiyin o zaman. Elif'le Hatice çikolatayı yesin.
Ben?
Poyraz'la e, Ammar abisi de pasta yesin. Ammar gel. Siz de pasta yiyin Poyraz Ali ile. Hadi bakalım şimdi.
O bizi çikolatamızı yedi.
Oh sütünüz de var ne güzel ya. Çikolatayı da mı yedi? Şu yerdeki çikolataya bakın ya. Şimdi eve böcekler gelecek çocuklar. Eyvah eyvah yerdeki. Tabii yere şimdi böcekler gelecek biliyor musunuz?
Anne.
Evet. Çikolata döküldü ya yere şimdi. Onu almazsanız böcek gelecek. Hemen birisi alsın.
Öyle bir şey yok ya. İ- İnanmayın ya.
Bence de.
Aa inanmıyor musunuz gerçekten de?
Bence de. Öyle bir şey yok.
Neyse birazdan görürsünüz. Ne <gasps> oldu? Ne oldu Poyraz, neden bağırdın? <gasps> Ay çocuklar yerde fare var. Gerçekten yerde fare var. Kaç kaç kaç. Ay yerde kocaman bir tane fare var. Gidin gidin çocuklar odaya odaya. Odaya gidin odaya. Odaya gidin odaya koş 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 koş. Gidin odaya gidin gidin gidin. Git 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 odaya koş, geliyor geliyor. Fare peşinizden geliyor. Ay sizi böyle kandırırım işte. <laughs> Ya Poyraz her şey bize kaldı. Her şey bize kaldı. Fare, fare gerçek.
Gel gel. Ne demek size kaldı ya? Öyle bir şey yok.
Tamam getir anneciğim getir. Tamam şaka yaptım. Elif getirir misin? Elif fareye yüzüne atarım. Getir kardeşini. Elif dökeceksin pastayı düşüreceksin. Elif pasta düşüyor ver. Pasta düşüyor anneciğim ver. Ver ver Poyraz Ali kalkmasın. Yesin pastasını. Al anneciğim al, şaka yaptık ya. Hadi bakalım pasta hepimizin değil mi? Ne oldu? Aç aç ben alacağım onu. Sen aç pastanı ye. Sen